Böyle. Her konuda zaten biliyor musunuz? Yani nereye giderseniz gidin, nerde olursanız olun, kalbinizin Allah'a bu bağlılığını elde ettiğiniz zaman kurtulursunuz. Bu bağlılığı kaybettiğin zaman her nerede olursan sıkıntı. Hatemul Esam Hazretleri çok güzel bir nasihat ediyor. Bakın, iyi dinleyin. Dört noktaya işaret etmiş. Diyor ki mübarek, La tagtarra bi mevdi'is salih. Yerin çok hayırlı bir yer diye kendini kandırma. Bakın, hep şimdi dedik ya, her halimizi Resul-i Ekrem'e uyduracağız. Biz derviş ahalisi olduk. Kalıbımızı ibadete getirdik. Kalbimizde ibadet ettirmeye çalışıyoruz. Ama bununla birlikte noktayı nazarımız hep hak olacak Allah Subhanahu ve Teala. Kalp oraya döndü mü dönmedi mi buraya bakacaksın. Oradan kenarıya geçiyor mu geçmiyor mu buraya geç, bakacaksın. Oraya döndüğü zaman ümitleneceksin, sevineceksin. Oradan kayacak mı acaba korkusunu da içinde taşıyacaksın. Hep. Nerede olursan bu böyledir. Buna uyarmak için işte söylüyor. Yani evlilik bahsinden açtık ya, her yerde. Sen ipin ucunu Allah ve Resul'ün dediği gibi tut. Ondan sonra Allah'a itimat et. Allah'a itimat konusunda ümidin olsun, rahmeti gelecek diye korkun da içinde olsun her şeyde. Aman bir vakit ondan gafil olur muyum, kenara kayar mıyım, şeytanın oyuna düşer miyim diye. Buralar çok önemli. Hep korku ve ümit içerisinde olacak ya kul. Her yerde bu böyle yani. Allah'ın her yerde ipine sarıl ve bu şekilde ol. Bu noktayı söylerken İmam-ı Kuşeyri Hazretleri onu naklediyor ki bakın bu korku mevzusu var ya hani sohbetin başında geldik sonunda o noktaya işaret ediyorlar. Hani birkaç ibadet yapıp da kendini bir şey zanneden bir tipler oluyor ya insanlar, o halden çok uzak durmamıza işareten bunu buyuruyorlar. İblis, iblis olduğu zaman diyor, rahmetten kovulduğu zaman Mikail aleyhisselam ile Cebrail aleyhisselam uzun bir dönem ağladılar diyor. Allahu Teala sordu. Niçin ağlıyorsunuz? Dediler ki ya Rabbi, iblis ki yani o kadar ibadet eden birisiydi. O bile böyle bir duruma düştü yani. Senin mekrinden korkuyoruz. Biz de acaba yanlış mı düşer miyiz diye. Onun için ağlıyoruz. Allahu Teala dedi ki Celle Celaluhu, aferin, böyle olun. Kalbinizde o korku eksilmesin. Neden biliyor musunuz? Korku eksildiği zaman kendini bir şey zannetmeye başlarsın. Kendine bir şey zannetmeye başladığın zaman batışının resmidir yani. Korku içerinde olacak ki ben neyim ki, ben hiçim ki düşüncesi hep kalbinde taşıyacaksın yani. Yaptığın ibadetleri bir şey saymayacaksın.
İşte diyor ki Hatemül Esam Hazretleri, meclisin çok güzel bir meclistesin. Zikir meclisindesin, fikir meclisindesin, Kabe-i Muazzam'ın etrafındasın, Mescid-i Nebevi'desin, Mescid-i Aksa'dasın. Bununla sakın kendini kandırma diyor. Cennetten daha yüce bir meclis mi var? Yer mi var? Yok. فَلَقِيَ Adem aleyhisselam fiha مَا لَقِيَ. Adem aleyhisselam başına gelen olay cennette geldi diyor. Ya. Bulunduğun yerle de kendini kandırma bak. Zahirle kendini kandırma. Kalbin Allah'la mı değil mi? Hep buraya bak. Bir an kaydı mı kaymıyor mu? Kayıyor mu kaymıyor mu? Buraya bak. Bu korku içinde ol ki kay- kaymasın yani. Yerin çok güzel. Evet. Zikir meclisindesin. Yeryüzündeki en hayırlı yerdesin. Ama kalbin burada değilse kendini zikir meclisinde olmakla da kandırma diyor yani. Kalbin de burada olsun. Ana noktaya odaklan. Yoksa cennette bile bak Adem babamızın başına neler geldi. Oradan atıldı aşağı diyor.